Abi. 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 Ne yapıyorsun abi?
Hı. Takılıyorum öyle sen.
Ben de iyiyim abi. Abi ben çok sıkılıyorum şehir.
Nasılsın diye sormadım ki.
Ne abi?
Nasılsın diye sormadım ki.
Soramazsın ki zaten abi.
Allah Allah.
Aynen abi. Abi ben çok sıkılıyorum abi.
Niye?
Yeni geldim de.
Niye soramam?
Abi ben çok sıkıntı bir insanım ya.
Niye soramam? Çok mu sıkıntısın?
Evet abi.
Ben senden daha sıkıntısın ama.
Abi sen kimsin ki abi? Ben tanıyor muyum seni?
Ben bu şehrin babasıyım.
Daha değil gitme baba, silinmez
Bu şehrin babasıysan sende para vardır abi.
Ver.
Yanlış anlamazsan dilenci değilim. Yeni geldim. Bir şeyler verir misin abi ya?
Hayır.
Ne abi?
Hayır.
Niye abi?
Vermem.
Hani babasıydın abi.
Babasıyım.
Senin gibi babayı sikeyim abi o zaman.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizin. Amına kodumun çocukları, yapmayın lan bunu. Yapmayın bunu amına koyayım diyorum ya.
Ananı bacını sikeyim orospu çocuğu.
Niye vereyim motor?
İyi de kanka benim suçum değil ki, tamam ben tamam bir yanlış var da kanka. Hani ben
Tamam, adam adamın bir yanlış yok. Adam adam akıllı rol yapmış zaten yani.
Ben bu şehrin babasıyım.
Oo. Kanka beklesene be. Gelsene ekranıma.
Ha.
Bu kadar yolu ben yürüyeyim mi kanka?
Bul birisini de abi de beni buraya bıraktı. Onlar bırakır.
Kanka bir tane motor versen ne olacak ya? Araba
Sen sen
Motor, motor, motor. Orospunun çocuğu, motor.
Motor veremem reis şu an ben sana.
Neden?
Yasak, kullanamam.
Kanka tam bir üst yetkili çağır var ya.
Yok, yüzki yetkili çağırsam bile vermeyecek kankam sana zaten motor. Gerek yok.
Tamam kanka hadi siktir git amına koyayım ya.
Ananı sikerim bak, çok konuşma tamam.
Oğlum ananı yerim lan sen. Orospu çocuğu ya, anasını siktimin oğlu. Orospunun çocuğu. Beyler ne yapıyorsunuz la? Beyler. Şş, sesim geliyor mu? Kral. Kiral. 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 Ananı bacını sikeyim. Sen. Ha.
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense güveniyorum ben sana. Neyse beyler. Şöyle. Kiral.
Şey.
Kiral selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun Kiral?
İyi, sen ne yapıyorsun? Kiral.
Kral siz Ganarpici misiniz?
Yok reis.
Reis sunucu şey diyor ya, bu, bu sunucu diyor silah diyor, kan diyor. Öyle mi?
Sunucu ne reis?
Şey ya, bu şehrin ismi ben sunucu diye biliyorum da o yüzden.
Yok değil. Sen ver bakayım ayak numaranı bana.
Reis yanlış bir şey mi söylüyor?
Ne yapıyorsun? Sikerim belanı bak ha.
Aa, ne oluyor burada?
Oo,
Silah mı vuruyorsun? Amına
Beyler beyler
aa.
kodumu salağı.
no aa aa beyler yapmayın beyler, sakin olun.
Ha? Silah mı vuruyorsun? Amına kodumu salağı.
Motorumu.
Beyler yapmayın. Gel gel atla atla atla.
Baksana. Amına kodumun gerizekalısı. Yürü lan.
Abi biz ne yaptık?
Yürü.
Abi sen ananı sik.
Aa, aa, aa.
Orospu çocuğuna bak hele ya.
Sen nasıl diyorsun ona?
Reis kusura bakma.
Abi. Abi sana orospu çocuğu dedi.
Ben orospu çocuğuyum.
Video bitti canlarım. Hepinize çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. İyi günler.